Evet. E, merhaba, hoş geldiniz. Saudi Abdülhadi adlı hastamız e, Fas'tan gelmişti bize yaklaşık e, bir ay önce. E, Kendisine artifisyel üriner sfinkter, yapay idrar kele- kelepçesi operasyonu uyguladık. E, kendisi prostat kanseri nedeniyle yaklaşık 3 yıl önce Fas'ta radikal prostatektomi ameliyatı olmuş. Aslında ameliyatı onkolojik sonuçları açısından bayağı başarılı geçmiş. PSA düzeyi çok iyi ama hastanın e, beklenebileceği gibi e, total idrar kaçırma şikayeti var. Sürekli e, bez ve klemple gezen bir hasta. Günde 4-5 kez e, bez değiştiriyormuş. Bu yaşam kalitesini ve hayat konforunu çok bozduğu için kendisi e, bu ameliyatı araştırmış ve bizi bulmuş. E, hoş geldin.
أهلا وسهلا.
أهلا وسهلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا.
E, yaklaşık 4 4 4-5 hafta önce ameliyat ettik seni. Doğru mu?
قبل أربع خمس أسابيع عملنا العملية يقول الدكتور. قبل أربع خمس ساعة أسابيع عملنا العملية هل هذا صحيح؟
مم. نعم نعم
Evet. 3 yıl önce de prostat hastalığı nedeniyle ameliyat olmuştun Fas'ta.
قبل ثلاث سنوات عملت عملية في المغرب مشان البروستات.
نعم نعم نعم.
Bu ameliyatı nasıl, e, bu idrar kaçırmaya yönelik bir ameliyatın varlığını nasıl öğrendin? Türkiye'yi neden tercih ettin? Bizi neden tercih ettin? Kısaca anlatabilir misin?
كيف شفت العملية وكيف شفتنا وكيف آه، حسيت بالعملية؟ هل استفدت من العملية؟
نعم استفدت كثيرا من العملية وطبيب آه، عريف آه، الله يخلصه رجل طيب. أحببته في قلبي والله العظيم. أحببته.
E, ameliyat e, çok başarılıydı. Bence herkes yapması gereken bir ameliyat. Zaten Arif hocamız da e, çok iyi bir doktor kendisi. Kalbime, e, kalbimin içinde yeri var her zaman diyor.
قل لي نتكلم عنك يوميا في البيت. والله أنا والزوجة ديالي نتكلم عليك.
Her zaman e, her zaman Arif Hoca'yı her zaman bahsediyoruz.
والله العظيم.
Şu an Fas'a Fas'a bile
الله شاهد علي. أنت طيب أنت طيب.
kendisi çok iyi bir insan. Fas'a gittiğimiz zaman da herkese de anlatacağız kendisinden.
Çok teşekkür ederiz.
والطريقة باش كان تيعالجني في في المستشفى هنايا ما عندناش تقريبا هذا الشيء في, في, في المغرب. أطباء يتركوك للممرضين.
Hı hı. Fas'ta hiç bu şekilde ilgi alaka yok diyor doktor tarafından.
آه. آه.
Zaten size güvendiğimiz için bu ameliyatı yaptık ve başarılı bir ameliyat oldu diyor.
آه.
Peki Türkiye'yi neden tercih ettiler?
كانت عناية
Bizi ne, beni nereden buldular?
آه، لماذا اخترت تركيا ولم... آه، وكيف اخترت الدكتور عارف؟
آه في الحقيقة أنا لم أختر. سارة ولدي حمزة. آه قول لي ولدي حمزة آه طبيب أسنان. وكان يتطلب في الانترنت وداك الشيء هو اللي اختارني قال لي سير هاد الناس راهم مزيانين صافي.
نعم. Hı hı. Hı hı hı. Oğlum ve kızım diyor kendisi e, diş doktorlarılar.
Hmm.
İnternet üzerinden keşif yaparken siz ke- karşılarına çıkmışsınız.
Hı hı.
E, Dolayısıyla nasip oldu diyor. Geldik. Allah da yolumuzu açtı. E, ameliyatımız olduk diyor.
نعم.
Araştırmalara göre yani geldik diyor.
Evet. Peki 5 gün önce cihazını aktifleştirdik.
قبل خمس أيام شغلنا الجهاز للدكتور.
نعم. نعم. آه نعم.
Ee, bu 5 günlük süreci nasıl geçti? İdrar kaçırmaya e, ne gibi faydaları oldu?
الفوائد الخمس أيام احكي له للدكتور.
فوائد جيدة كنت تنعمل داك ال pince كان تيخلق لي مشاكل كثيرة وداك الشيء ولكن أنا مرتاح واستيقظ مرتاح. آه الأمور الحمد لله بسلام كلشي مزيان.
Beş gün e, ki faydalarım hiç kaçırma olmuyor. İkincisi penisle alakalı da hiç sorunum olmadı. Mesane hiçbir idrar kaçırma dahi yaşamadım. Çok güzel rutin günümü yaşıyorum diyor.
Çok iyi. Peki e, yakında dönecek.
قريبا ستذهب إلى المغرب إن شاء الله.
قول لي غالبا اليوم في العشية.
İnşallah bugün gidebilirim diyor.
آه.
Bursa'yı ve İstanbul'u nasıl buldu?
آه.
Bursa ve İstanbul.
ها؟
كيف كيف حالة اسطنبول؟
آه. جميلة اسطنبول.
Çok güzel. Çok güzel.
جميلة اسطنبول. جميلة جميلة جدا جميلة.
Çok çok güzel.
Peki cihazın kullanımı kolay mı? Bir zorluğu var mı? Nasıl kullanabiliyor mu?
استخدام الجهاز بسيط جدا كده.
آه لا ولا مشكل.
Hiçbir sorun yaşamıyorum.
No problème.
Çok güzel ve çok e, rahat bir şekilde kullanıyorum diyor.
آه no problème الحمد لله.
Tamam. Bu tür hastalar için iletmek istediği bir mesaj var mı peki?
آه.
آه، الأمر ال- الأشخاص الم- المريضين نفس الحالة اللي عندك شو بترسلهم رسالة؟ هل يعملوا يجدوا العملية ولا لا؟
Çünkü prostat
أنصحهم باش يجيو يعملوا. آه أنصحهم أنصحهم.
E, Kesinlikle yapması, yapmaları gerektiğini sö- e, söylüyorum çünkü çok faydalı diyor.
لأن كاين فرق كبير ما بين آه آه ولدي حمزة آه تيقرا بزاف تيمشي اسمه الانترنت.
Hı hı hı
آه شي مواطن فرنسي آه كان عشر سنين هو عنده l'incontinence عنده l'incontinence والدولة تتعوضهم الدولة الفرنسية تتعوضهم فهمتي؟
hı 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 hı.
والدولة عقبت اختارت هذا ال système ديال في فرنسا.
نعم.
اختارت هذا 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 ال système هذا باش لا نجحت نجحت.
Hı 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 hı. ما نجحت.
وماذا قال ذلك السيد؟ قال لي ضيعت عشر سنين في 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 متاعب. هذا ال sphincter الراحة.
Hmm.
آه.
Ee, oğlunun arkadaşının babası da aynı şekilde bu durumu yaşamış. Tabii o Fransa'da yapmış bu durumu. O da 10 yıldan beri e, çekiyor. Benim gibi 3 yıldan beri değil diyor. E, O da 10 yıl sonraki rahatlığını aynı şekilde hep iletmiş ona. Hani çok büyük faydalar göreceksin. Kesinlikle senin de yapman gerektiğini söylemiş o zamanlar ona.
مم.
Hani çok büyük fark var. Yani o kadar güzel e, yani şu 5 gün bile çok fark ediyor diyor yani.
مم.
Eski günlere nazaran çok büyük fark diyor.
آه.
Evet, bu arada kendisi Fransızca konuşuyor.
Evet, evet.
Bize de eşlik eden e, Gali'ye teşekkür ederiz. Fransızca konusunda her zaman desteklerini iletti bize.
Teşekkür ederim.
E, tamam kendine iyi bak.
E, فرصة سعيدة يقول انتبهي لحالك الدكتور يقول.
شكرا شكرا شكرا.
Ülkende sana sağlık, mutluluk diliyoruz.
فرصة سعيدة إن شاء الله في المغرب
إن شاء الله.
Bizi unutma, haberleşelim.
و... ولا تنسانا وإن شاء الله دائما نحكي مع بعض.
قل لي مرحبا بك في المغرب.
Ee, seni Fas'a bekliyoruz diyor.
Tamam inşallah.
أستقبلك في المطار.
Tamam.
أستقبلك في المطار.
Seni uçak, sizi uçaktan alacağız diyor eğer
آه.
Tamam inşallah.
gelirseniz.
آه. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.
İnşallah.
Görüşürüz.
شكرا.
مع السلامة.